Merhaba canım takipçim, merhaba, merhaba, merhaba. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Sizi seven bir can. Bu can sizi çok seviyor. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum. Şimdi Haziran ayındaki uğurlu tarihler, uğurlu saatler ve uğurlu zaman ne zaman <laughs> diye bu olayın içine giriyorum. Şimdi Haziran ayında bir kere şimdi bu video yayınlandığı zaman Salı günü ama hemen bu haftanın yani Perşembe ve Cuma günü ayın 6'sı ve 7'si bir kere her şeyden önce çok uğurlu ve güzel tarihler. Onu baştan söyleyeyim. Arkasından tarih vereceğim ama ilk önce burada bir saat olayına girelim. Şimdi ayın 6'sında ve 7'sinde gece saat 03.14 ile 03.22 arasında açacağınız şeylerde inanılmaz bir bolluk, bereket, parasal olarak çok <laughs> müthiş, çok olumlu, son derece pozitif bir etki olur. Onu bir kere baştan söyleyelim. Tamam mı? Gece 03.14 ile 03.22 arasında. Tam o sıralar. İnanılmaz bolluk, bereket var. Onun dışında bütün ayın 6'sı ve bütün ayın 7'sine özellikle bolluk, bereket, refah ya da yeni yapacağınız işleriniz, başlayacağınız şeylerinizle ilgili kullanabilirsiniz. Yani özellikle yeni bir şeye başlayacaksınız, bir şey başlatacaksanız 6'sından itibaren, 7'sinden itibaren olaya dalın derim ben. Çünkü hem yeni ay var hem bütün gezegenler aynı yerde toplanmış durumda. Yani bütün hepsi değil ama yani bütün pozitif mesela yani Jüpiter, Merkür, Güneş var tek bir burada bir yakan etki eden. Venüs, Ay hepsi aynı yerde Jüpiter'in yanında. O çok pozitif bir etki, çok olumlu bir etki. Mars kendi evine geçmiş bir durumda. Satürn kendi evinde. O yüzden hani wow aman tanrım işte bu demiyorum ama iyi. Hani <laughs> pozitif yani elimizde olan bu. Hani bu dönem, tamam mı? <laughs> Elimizde olan budur. O yüzden kesinlikle bundan faydalanın diyorum. Ne yapabilirsiniz? Yani pek çok şey yapabilirsiniz ama şu gün içine bir şöyle göz atalım. Hemen hızlıca. Şimdi mesela iş yeriyle ilgili, işle ilgili ve anlaşmalarla ilgili yapacağınız konularda saat 12 ile 1 arasında özellikle çok iyi, çok pozitif, son derece güçlü açılar var. Ayın 6'sında, ayın 7'sinde değil. Tamam mı? Ayın 6'sında, ayın 7'sinde değil. Ayın 7'sinde zaten o gece ve sabaha kadar olan Zaman iyi. Sabahtan itibaren 7'sinin bütün günü olmuyormuş. Şu an <laughs> fark ettim. 6'sının bütün günü oluyor ama 7'sinin bütün günü olmuyor. O yüzden ayın 6'sında öğlen 12 kesinlikle güzel bir zaman, iyi bir zaman. İşle ilgili, iş konularıyla ilgili. Bu arada size şöyle bir şey bulayım ben. Acaba bu ilişki aplikasyonu ya da burada böyle bir aplikasyon açmak için ne zaman neresi çok iyi olabilir diye düşündüm bir an. Nerede burada faydalanabilir ama 7. evde işte Merkür çok iyi olmuyor. Öyle sıkıntılı bir durum var. 5. eve getirebiliriz. Evet. Öyle bir şey yapalım. Bakalım. 22 yap. Daha da devam ettir. Burada 23 yapalım. 23.30 yapalım. 23.30 yapalım. Bir dakika. 30 yap. Ha, süper. 23.30 gece mesela çocuk yapmak için de çok iyi bir saat bu arada. Eğer ki çocuk yapmak istiyorsanız, öyle bir planınız, öyle bir programınız varsa özellikle 23.30'dan itibaren olaya başladınız. Çocuk yapmak için de 6 Haziran'da çok iyi, çok pozitif bir zaman. Aynı zamanda takipçiler, sosyal medya hesapları kurmak, açmak için kesinlikle çok iyi. Bunun yanında romantik ilişki, ilişki aplikasyonu açmak vesaire bu tarz konularla ilgili de gece saat 23.30 son derece güzel. Bunu bir tarafa not alalım. Bir dakika dur. 23.30'da yeni e-mail ile yeni e-mail ve app dedim. Ha, süper, tamam, harika, müthiş. Ondan sonra bu son derece güzel ve pozitif yönde bir etki verir. Onu bir kere buraya not alalım. Güzel bir etki verir. Çok güzel, çok pozitif. Ama 7'sinde bu olay yok. Yani 7'sinde ben size söyleyeyim. 7'sinde mesela ancak göreceğimiz şey burada sabah saatlerine gidersek sabah olmuyor. 7'sini arkadaşlar, 7'sini bırakıyorum. 7'sinden vazgeçtim. Videonun devamını dinlemeyenler <laughs> çok büyük kayıp içindeler şu an. Onu vurgulayayım. 7'sinde ancak saat gece 3.14'te 3.22 arası çok iyi ama.
Muhteşem, olay, hani muazzam. Onu vurgulayabiliriz. Sonra gel gelelim ayın 11'ine. 11 Haziran. Tamam mı? 11 Haziran yine gece saat 3 işte o sıralar parayla ilgili özellikle çok iyi. Para, bolluk, bereket, kasadaki para, bunlarla ilgili işlemlerle ilgili çok pozitif, çok olumlu, çok güzel bir etkisi var. İnanılmaz şekilde olumlu yine. Onu da vurgulayabiliriz ve söyleyebiliriz. Devam edecek olursak eğer ki bugüne burada mesela yani şöyle 11'de gün içinde hani güzel bir zaman, pozitif bir zaman, kesinlikle değerlendirilebilecek bir zaman, hani olumlu anlamda onu vurgulayabilirim. Ama mesela gün içinde saat 10 hem ama yok, çok şey değil. Yani hani burada bazı problemler, bazı sıkıntılar oluyor. Böyle kazanç bilmem ne vesaire konularını, yani burada iş yeri açın bilmem ne yapın falan diyemem. Hani açıkçası o kadar wow değil. Ama mesela ne yapabiliriz acaba? Nasıl bir şey yapabiliriz ki burada insanlar pozitif yönde etkilensinler? Yapamıyoruz. <laughs> Ama güzel bir gün. Yani yine önemli bir işleriniz varsa ve başka bir çareniz yoksa 11 Haziran'ı mesela değerlendirebilirsiniz. Yani yapacağınız bir sürü işler ve yapacağınız şeylerle ilgili. 11 Haziran günü kesinlikle değerlendirilebilecek bir gün. Ama hani illa şu saatte yapın diyemeyeceğim. Çünkü beğenmiyorum, olmuyor. Ama 11 Haziran kesinlikle değerlendirilebilir. Tamam mı? Şimdi gel gelelim sonra olayın arkasına, yani devamına 20 Haziran. 20 Haziran'da güzel, Ay Jüpiter karşılıklı, duygusal olarak burada mutluluklar, pozitif yönde etkiler var. 20 Haziran gününün de yine yeni yapacağınız özellikle bir sürü şeyle ilgili kullanabilirsiniz ve yapabilirsiniz. Başka bir saatimiz burada var mı? Hemen başka bir günümüz var mı? Bakalım. Yok. 20 Haziran gününü de kesinlikle kullanabilirsiniz. Yani evimizde ne var? 6'sı çok iyi. 7'si hani sabaha kadar işte o gece. Ondan sonra arkasından 11'i güzel ve 20 Haziran güzel. Bu kadar.
Bu saatlerden özellikle faydalanabilirsiniz. Pozitif, olumlu yönde etki edebilirsiniz. Yalnız 20 Haziran'da bir saat daha vereceğim. Bir dakika, şunu bir bakmak istiyorum. 20 Haziran'da şöyle bir şey yapacağım. Bir tane bir şey var çünkü. Bir saniye. 19. 20 Haziran'da biraz daha yükselteyim şunun açısını ben. 20 Haziran tarihinde akşam saat 8'de özellikle yeni ilişki aplikasyonu açmak için çok güzel, çok pozitif, çok güçlü, inanılmaz şekilde olumlu bir açı var. Evlilik veriyor, çocuk veriyor, ilişki hayatında mutluluk veriyor ve bolluk, bereket, refah veriyor ilişkide. Ondan sonra aynı zamanda güzel bir gidişat veriyor. Yani bununla ilgili mesela burada kesinlikle bir ilişki aplikasyonu açabilirsiniz. Hatta yeni bir e-mail ile ilişki aplikasyonu açarsanız da bence son derece güzel, son derece pozitif ve olumlu yönde bir etki de ortaya çıkabilir diyorum ben. Tamam mı? Güzel. Hani güzel. Tam bu sıralar buralarda bununla ilgili daha pozitif, daha olumlu bir etki verir. Onun haricinde bir de burada mesela bir date yapabilirsiniz. İşte birisiyle görüşebilirsiniz vesaire. Olmadı evlenebilirsiniz. <laughs> Ondan sonra 20 Haziran akşam saat 8 sıraları. O sıralar yani orası. 8'den itibaren o 10 dakika. 10 dakika bile değil, 5 dakika ya da 8'den öncesi 5 dakika. 8'de imzalansa müthiş olur. Evet. Yani çünkü burada bir bolluk bereket var. Çocuk da veriyor. Eskiden gelen ev veriyor. Güçlü. Ondan sonra uzun yıllar satı vesaire sıkıntı da olmaz. Bir mutluluk var. Karşı taraftaki kişiye karşı böyle bir mutlu etme pozitif. Hem yükselenden hem aydan itibaren ilişki hayatında mutluluk etkisi veriyor. O da çok güzel bir şey. 8. ev bolluk, bereket, refah evi full dolu. Güzel yani. Hani güzel yani. Kötü değil. Pozitif bir etki olduğunu söyleyebiliriz buralarda. Ya da başka saatler başka. Hani wow aman tanrım işte bu harika değil. Hani ileride vereceğim çok daha iyi tarihler var. Ama şu an elimizde olan budur.
Tamam. Hepinizi çok seviyorum. Bütün güzellikler, mucizeler ve şifalar sizlerle birlikte olsun. Beğenin, yorum yapın, emoji bırakın, bir şeyler yapın. Aynı zamanda YouTube kanalımdaki katıl butonumun içine de hepinizi bekliyorum. Biliyorsunuz Jüpiter üyeliğimin içinde bütün astroloji eğitimi, kişisel gelişim, spiritüel, enerjisel konularla ilgili 200 saatin üstünde içerik var ve hepsi 650 lira gibi çok uygun bir fiyat, bir aylık. Astroloji istemezseniz sadece kişisel gelişim, enerjisel konularla ilgili isterseniz o da 350 lira Rahu üyeliği. Mutlaka alın çünkü bu fiyatı bu kadar çok hiçbir yerde yok. Sizler için yaptım canım takipçilerim. Değerini bilin. Mua! Sizi seven bir can. Bu can sizi çok seviyor. Hoşçakalın.